Bu hafta Britanya Gündemi programında Galler T U C Genel Sekreteri Shavanah Taj bizlerle oldu. E, Sendikalar Konfederasyonu Genel Sekreteri Shavanah Taj, e, özellikle Türkiye'deki H D P'nin önemi, e, yine Türk Devleti'nin H D P'ye dönük saldırılarını değerlendirdi.
Galler T U C Genel Sekreteri ve zamanı geldi kampanya destekçisi sevgili Shavanah Taj.
Wales T U C General Secretary and the Time Has Come campaign supporter, dear Shavanah Taj, thanks for joining us today.
Bugün programımıza katıldığınız için teşekkürler. Teşekkürler.
Thank you. Over the past month, Turkey's attacks, uh, against the H D P have continued to escalate.
Son aylarda Türkiye'nin H D P'ye yönelik saldırıları artarak devam ediyor. Ancak geçtiğimiz günlerde yirmi altı Nisan'da partinin eski eş genel başkanları da dahil olmak üzere yüz sekiz H D P'nin davası başladı.
Only recently, on the twenty-sixth of April, the trial of hundred and eight H D P members, including the former co-chairs of the party, has begun.
Sizce bu saldırılar ve dava ekseninde özellikle Türkiye'deki demokrasinin durumu ve hukukun üstünlüğü hakkında ne düşünüyorsunuz?
What do you think uh, these
Well, first of all, I just want to express, express my solidarity uh, with uh, the H D P.
Öncelikle H D P ile dayanışma içinde olduğumu ifade etmek isterim. Geçen yılın başında Türkiye'de H D P'yi ziyaret eden bir grubun parçasıydım ve H D P içindeki üyelerin ve aktivistlerin bulunduğu birkaç sendikacı ve bireylerle bir araya geldik.
Um, I had a, um, last year, um, at the start of the year, um, I was part of a um, group that visited um, H D P um, in Turkey, um, and we met with several trade unionists, several individuals who were members and activists within the H D P.
H D P'nin yasaklanması söz konusu ne kadar kaygı verici ise bir o kadar da H D P'nin devasa bir grup insanı birleştirdiğini biliyoruz. Bir Kürt liderliğinin arkasındaki siyasi düşünürler ve partilerden oluşan gerçekten geniş bir koalisyon ve bize Türkiye'deki demokrasinin durumu hakkında çok şey anlatıyor.
Um, as far as the banning of the H D P is concerned, you know, the H D P unites together a massive group of people, a really wide coalition of political thinkers and parties um, behind a, you know, a Kurdish leadership.
Ayrıca bu dava bize siyasetin dünya sahnesinde söz konusu Türk hükümeti olduğunda alternatif görüşlere veya herhangi bir biçimde gerçek bir alana yer olmadığını gösteriyor.
And it tells us a great deal um, about the state of democracy in the in Turkey.
Aynı zamanda artık insanların iktidara sahip olanlara farklı bir görüş bildirme konusunda seslerini çıkarmaları için protesto etme hakkı olmadığı gerçeğini gösteriyor.
It also, this trial tells us, it tells the world stage of a of politics that there is um, apparently uh, no space for alternative views or any form of real dissent um, in, in any form when it comes to the Turkish government.
Demek istediğim bu şu anda İngiltere'de bile darboğazda olduğumuz bir şey. Sendikacılık ve aktivizm üzerinde artırımlı bir etki yaratacak protestoları yasaklamak veya sınırlamak için planlanan yeni polis yetkileri yasası var.
And the fact that there is uh, no longer um, a right for people to protest, to, to be vocal about holding a different opinion to those um, in uh, positions of power.
Siyahların hayatları önemlidir gibi aynı zamanda kadın hareketi etrafındaki aktivizm açısından dünya çapında gördüğümüz protestoda dahil olmak üzere taban aktivizmini sınırlamaya yönelik gelişmeler var.
I mean, this is something that we are now, you know, even being threatened with here in the U K under the new planned uh, police powers to ban or limit protests, which is gonna have a detrimental effect on trade unionism, activism, and also grassroots activism, including uh, the protests that we have been seeing across the world in terms of Black Lives Matters and also activism around the women's movement.
Bu yüzden herkes Türkiye'de olup bitenlere ve H D P'ye olanlara çok dikkat etmeli. H D P'nin Britanya'daki İşçi Partisi ile benzer değer ve ilke kümesi var. Bu anlamda yakından izliyor olmamız çok önemli. Tam dayanışma ve desteğimizi göndermemiz gerekiyor H D P'ye.
So everyone should pay a real close attention to what is happening in Turkey and what is happening to the H D P.
Çünkü nihayetinde politik bir sahnede oynandığımızı görüyoruz. Şu anda modern zaman faşizmiyle açıkça kendini canlı tutan hükümet görüyoruz.
Um, H D P has a very Similar sets of values and principles um, as the Labour Party actually here in the U K too.
Bu durumda ifade özgürlüğü ciddi anlamda kaygı verici aşamada. Sadece Türk hükümetini eleştirdikleri için birçok gazeteci, sendikacı, öğretmen, memur ve birçok insan cezaevlerinde tutuluyor.
So it's very important that we are watching this closely, that we are sending our full solidarity and support to the H D P um, and the activists, because ultimately what we are seeing being played out um, on a, on a political stage now is the trial of a party um, by a government that is openly aligning itself um, with modern day fascism.
Aileleri tehdit altında olanlar var. Demokrasinin ve ifade özgürlüğü hakkına bu şekilde müdahaleler kabul edilemez. Gazeteciler fikir verirken veya sadece durum hakkında doğruyu veya bir şeyler söylerken yasal işlem korkusu olmadan her zaman konuşabilmeliler. Partileri kapatmak büyük bir endişe kaynağıdır. Türkiye'de aktivizm, azınlıkların hakları desteklenmelidir.
And anyone who believes ultimately in freedom of speech uh, should be hugely concerned at this moment in time.
İnsan Hakları Sözleşmesi dahilinde Jeremy Corbyn geçtiğimiz günlerde Avrupa Münazara Konseyi'ne yaptığı katkı üzerine Kürt halkının dilsel ve kültürünün yanı sıra siyasi ifade haklarına da dikkat çekmemiz gerektiğini belirtti.
The fact that there are so many journalists who have been imprisoned, apparently for expressing uh, criticism of the Turkish government, trade unionists, teachers, one-time civil servants, um, and many more have been imprisoned, their families have been threatened, uh, you know, and this sort of shutting down of democracy and the right to freedom of expression is wholly unacceptable.
H D P'nin Türk parlamentosunda Ermeni soykırımının tanınması çağrısında bulunan tek parti olduğunu bilmemiz önemli. Bu H D P'yi ne kadar takip ve desteklediğinin ve Türk hükümetinin neden bu kadar tehdit altında göründüğünün bir başka göstergesi.
Um, and this sort of fear-mongering that journalists should
Uh, in your view, uh, how the government of the Western countries, including the U K, failed to take action against the invasions and human rights violations committed by the Turkish government?
Uluslararası kuruluşların ve özellikle batılı devletlerin Türkiye'deki insan hakları ihlalleri ve Türk devletinin işgal saldırılarına neden sessiz kaldığını kısaca nasıl değerlendirirsiniz?
Very short, very briefly.
I mean, this is extremely uh, worrying, really. I mean, the role of, of even the uh, Council of Europe is ultimately to monitor um, human rights across all of our member states.
Bu son derece endişe verici. Avrupa Konseyi bile nihayetinde tüm üye ülkelerdeki insan haklarını izlemektedir.
The monitoring is not an attack on an individual country, but it is very important and responsible role that they have a duty to fulfill.
İzleme bir saldırı gibi anlaşılmasın, bu ülkelerin yerine getirmeleri gereken önemli ve sorumlu olduğu bir görevdir.
And the European Convention on Human Rights and the European Court of Human Rights protects our rights, the right to our assembly, to uh, religious, press, academic freedoms as well, and the right, of course, to be a member of a trade union.
Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi birçok haklarımızı korumaktadır. Örneğin eylem haklarıdır bunlar. Dini inançlarımız, basın, akademisyenler ve elbette sendikaların haklarını korumaktadır.
The, um, the Turkish uh, president's attempts to withdraw from the Istanbul Convention is deeply worrying.
Türkiye Cumhurbaşkanı'nın İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme girişimleri derinden endişe verici. Birçok sendikacı ve destekçi gibi biz de son derece açığız ki eğer bu olursa başkalarının hissettiği bir duruma düşebiliriz.
Um, I'm, I'm, you know, like many trade unionists and supporters, um, we are extremely clear that if this happens, we could end up in a situation where others feel, um, other countries where we are seeing the rise of fascism and the shutting down of democratic uh, ability to, to freedom of expression will happen.
Birçok ülkede olduğu gibi faşizmin yükselişini ve demokratik ifade özgürlüğünün ortadan kaldırıldığını göreceğiz. Bu konuda gerçekten endişeliyim. Ama aynı şekilde İngiltere hükümeti de dahil olmak üzere insan haklarına bu kadar çok ihlal olduğunu bildiğimiz ülkelere silah satmakla ilgili sorunu olmayan çok fazla hükümet var.
Um, so I'm really concerned about that. But equally, the fact that there are so many governments, including the U K government, that is happy to sell arms to, uh, to countries where we know that there are so many violations to human rights.
Bu bir beklenti ya da anlayış gibi görünmüyor. Aynı zamanda bu silahların dünyanın her yerinden herkesin önemli olduğunu söylediğimiz insanların özgürlüklerini kontrol edecek ve ellerinden alacak şekilde kullanılmamasını sağlamak gibi görevleri de var bu ülkelerin.
And there doesn't seem to be um, any real acceptance or understanding that they also then have a duty to
Görünüşe göre durum böyle değil. Ciddi karlar sağlıyorlar ve insan hayatından üstün tutuluyor.
Bu tabii ki benim için son derece endişe verici.
That those arms are then not being used.
Thank you.
Teşekkürler.
Um, also, what do you think uh, people in Western countries can do to pressure the Turkish government and support the people of the region who are under attack?
Uluslararası kuruluşların kadın hareketi ve özellikle sendikal hareketin kendi hükümetlerine baskı yapmak ve H D P'yi desteklemek için nasıl hareket edebileceğini düşünüyorsunuz?
Uh, in part,
What I would um, say to every single person out there is that when you are looking towards Turkey, don't simply see Turkey as the holiday destination um, that is easy simply to get to.
Dışarıdaki her insana söylemek istediğim şey, Türkiye'ye doğru baktığınızda Türkiye'yi sadece tatil beldesi olarak görmeyin. O ülkede neler olduğunu bir düşünün. O ülkenin insanlarını düşünün.
Think about what is happening in that country.
O ülkenin demokrasisini düşünün.
Think about the people of that country.
Eğer bu yerlere gidip paranızı harcayacaksanız bundan endişe duyun.
Think about the democracy of that country.
Bir sendikacı ve kadın hakları aktivisti olarak söylemek isterim ki sadece kendi topluluğunuz içindeki insanları desteklemekle kalmayın.
If you are gonna be going to, uh, these places and spending your money, be concerned about these things. As a trade unionist in particular, and as a women's rights activist, you have a responsibility not only to support the people who are within your reach and within your own communities where you live and where you work, but our movement is built on international solidarity and support for one another.
Unutmayın ki bizim mücadelemiz uluslararası dayanışma ve birbirinize destek üzerine kuruludur. Özgürlük, adalet, eşitlik yalnızca bir bireye uygulanan bir şey değildir. Bu dünyadaki tüm kız kardeşlerimize ve erkek kardeşlerimiz için geçerli olan bir şeydir. Türkiye'de buna dahil. Kampanyaları destekleyin, H D P'yi destekleyin, Kürt Özgürlük Hareketi'ni destekleyin ve dahil olun.
Freedom, justice, equality is nothing that is simply applied, isn't something that is applied to only one individual.
Sendikaları destekleyen şubelerinize sorun, destek isteyin. Kürt Özgürlük Hareketi ile dayanışma ve destek kampanyalarında yer alın.
It is something that is applied to every one of our sisters and brothers across the whole world, um, including in Turkey.
Bildiğiniz gibi bu hafta Galler ve Senat'ta seçimler var. Geleceğinizi garantiye almak için oy verin.
So support the campaigns, support the H D P, support the Kurdish Solidarity Movement, and get involved.
Kapınızı çalıp sizden oy isteyen politikacılara bunları sorun. Aynı zamanda Türkiye ile ilgili görüşlerini sorun. Aynı zamanda Türkiye'de neler olduğuyla ilgili bilgilerinin olup olmadığını sorun.
Ask your branches to support the trade union um, campaign for solidarity and support with, uh, the Kurdish, uh, freedom movement too.
İşçilerin haklarının bir gecede tamamen geri çekilmesini sorun politikacılara ve herhangi bir alternatif görüş veya bakış açısına kapalı olan bir hükümete sahip olduğunuz gerçeğini sorun.
And, um, make sure as well that when it comes to your own local politicians, we have a Senedd election coming up here in Wales this week.
Sadece yerelde değil, aynı zamanda uluslararası alanda onlara nerede durduklarını da sorun.
In the same way as you are gonna be asking your politicians when they knock on your doors for, for your vote,
uh, Wales T U C General Secretary and the Time Has Come campaign supporter, dear Shavanah Taj, thanks for joining us.
Galler T U C Genel Sekreteri ve Zamanı Geldi kampanya destekçisi sevgili Shavanah Taj, bugün programımıza katıldığınız ve değerli yorumlarınız için teşekkürler.
Thank you for your valuable comments today.
Teşekkürler.
Thank you.
Bu hafta Britanya Gündemi programında Sendikalar Konfederasyonu Galler Genel Sekreteri Shavanah Taj bizlerle oldu. Bir sonraki Britanya Gündemi programında yeniden görüşmek ümidiyle.